Evet, akşam yemeğimiz kurban yemeği. Hoş geldiniz. Kurban yemeğinde gerekli olan malzemeleri söylüyoruz. Burada bir tencere bulgur pilavı, bir adet tepsi. Şurada hala pişmekte olan gördüğünüz gibi kuzu etimiz olduğu gibi, kuzu değil özür dilerim, kurban eti olduğu için koçumuzun etleri duruyor. Bunu kapatalım artık. Evet, şimdi öncelikle kurban etinde pilavımızı tepsimize yayınlayacağız. Evet. Dibinde hafiften kalabilir. Onlar da şöyle güzelce tereyağlı olduğu için dibini almakta sıkıntı yok. Evet. Şimdi güzelce pilavımızı şöyle, evet, şöyle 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 yayıyoruz. Kapıyı örtelim, başkalarının sesi gelmesin. Evet. Bulgur pilavımız. İçine hafiften açıyoruz ki biraz sonra göreceğiniz şekilde etlerimiz buraya gelecek. Evet. Pilavımız artık hazır. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Biraz önce göstermiş olduğum kuzu etimizi, elim yanacak. Elimin yanmaması için iki şeyle tutuyoruz. Oh, şu gördüğünüz kuzu etini, Allah yandı, elim yandı. Elim hala yanıyor.
Onun yağı çok hoş.
Evet, elim, bunun yağı çok. Bunun yağı çok. Bunun yağını biraz dökeceğiz. Dökelim, dök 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 dök. Aslında yağlar döküyoruz ama biliyorsunuz atık yağ toplama projesi var. Yağlar çöpe gitmesin, denizlerimiz kirlenmesin. Burada niye döküyorsun? Evet, şimdi bunları da şöyle dökül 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 dökül. Oh. Evet, gördüğünüz gibi etlerimizi de şöyle ortaya alıyoruz. Evet. Çok basit olan bir yemektir ama tadları çok güzel. İçi e, eti hazırlarken eti hazırlarken içi çok önemli. Baharatı, biberi, tuzu, bunların ayarlaması çok önemli yani. Biraz sonra içeride bir yaklaşık on beş yirmi kişi var. Bunu test edecek, yiyecek ve göreceğiz biz de. on beş kişi yok galiba. Kaç kişiydik?
On.
on kişiymişiz.
Şimdi geldik yemeğimizi süslemeye. Evet, şu anda otlakçılar geldi gördüğünüz gibi. Otlakçılarımız hali hazırda bekliyor. Yemeğimiz artık hazır. Yiyenlere afiyet olsun diyorum. Bir sonraki yemekte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay. Aşçınız Şenol sizlere bir ömür, omur, bir ömür güzel yemekler yemeyi diler. Kapat.